Merhaba arkadaşlar, birinci sorumuzla başlayalım. Şekildeki X cisminin alt ve üst yüzeyine etki eden sıvı basınç kuvvetleri F bir, F iki ve cisme sıvının uyguladığı kaldırma kuvveti F K'dır. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Biz e, bir cisme uygulanan kaldırma kuvvetinin cisme uygulanan sıvı basınç kuvvetlerinin bileşkesi olduğunu biliyoruz. Buna göre e, buradaki kaldırma kuvveti F iki eksi F bir kadar olacaktır. Yani ikinci yargımız doğrudur. Birinci yargımız da doğrudur. Çünkü burada gördüğünüz gibi e, sıvı basıncı daha fazla olduğu için cismin alt yüzeyine etki eden sıvı basıncı, basınç kuvveti de daha fazla olacaktır. Yani F iki büyüktür F bir ifadesi de doğrudur. Üçüncü yargımız yanlıştır. Bu zaten birinci yargının tam tersini söylemektedir. Cevabımız D'dir. İkinci sorumuzda öz kütleleri D X, D Y ve D Z olan X, Y, Z cisimleri sıvı içinde şekildeki gibi dengededir. Buna göre cisimlerin öz kütleleri arasındaki ilişki nasıldır? Şimdi değerlendirelim. Buradaki X cismi yüzdüğüne göre öz kütlesi sıvıdan küçük, Y cismi askıda kaldığına göre öz kütlesi sıvıya eşit, Z cismi ise e, kap tabanına oturduğu için öz kütlesi sıvıdan büyüktür. Buna göre e, cevabımız e, Denizli olacaktır. Üçüncü soruda öz kütleleri D X, D Y ve D Z olan X, Y, Z cisimleri sıvı içinde şekildeki gibi dengededir. Buna göre cisimlerin öz kütleleri arasındaki ilişki nedir? Şimdi biz burada cisimlerin öz kütlelerini şöyle yorumlayabiliriz. Bir cismin kendi hacmine göre batma oranı arttıkça öz kütlesi de daha büyük olmalıdır deriz. Buna göre şekle baktığımız zaman X cisminin yarısı batmıştır, Y cisminin üçte biri batmıştır, Z cisminin ise üçte ikisi batmıştır. Kendi hacimlerine göre batma oranlarını kıyaslarsak Z'nin öz kütlesi en büyüktür, Y'nin öz kütlesi ise en küçük olacaktır. Cevabımız D'dir. Dördüncü soruda öz kütleleri sırasıyla D X, D Y olan X ve Y cisimleri D sıvı öz kütleleri sıvı içinde gerilme kuvvetleri sıfırdan farklı iplerle şekildeki gibi dengededir. Buna göre sıvı ve cisimlerin öz kütleleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi burada gördüğünüz gibi e, ip gerilmesinin X cismi tarafından meydana getirilebilmesi için X cisminin batmak, Y cisminin ise yüzmek istemesi gerekmektedir. Yani X cisminin öz kütlesi sıvıdan büyük, Y cisminin öz kütlesi ise sıvıdan küçük olmalıdır. Buna göre X cisminin öz kütlesi de Y cisminden daha büyük olmalıdır. Buna göre birinci yargıya bakarsak D X büyüktür D sıvı demiş. Bu doğrudur. İkiye bakarsak D Y eşittir D sıvı demiş. Yanlıştır çünkü Y'nin öz kütlesi sıvıdan daha küçüktür. Üçe bakarsak D Y eşittir D X demiş. Bu ifade de yanlıştır. Çünkü X cisminin öz kütlesi Y'den daha büyüktür. Cevabımız A'dır.
Beşinci soruda eşit hacim bölmeli X cismi şekillerde verilen durumda dengede olup X cismine ilk durumda sıvı tarafından uygulanan kaldırma kuvveti on beş Newton'dur. X cismi bir ip ile tamamı sıvı içinde olacak şekilde bağlanırsa ipteki gerilme kuvveti kaç Newton olur? Şimdi şekil biri irdeleyelim öncelikle. Bu cisim yüzdüğü için bu cisme uygulanan kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşit olmalıdır. Birinci şekilde cisme uygulanan kaldırma kuvveti on beş Newton olduğuna göre demek ki ağırlığı da on beş Newton'dur. Ve de şunu e, hatırlayalım. Bir cisme biz etki eden kaldırma kuvvetinin büyüklüğünü V batan çarpı D sıvı çarpı G'den de hesaplayabiliyorduk. Şimdi şekil bir ve ikiyi değerlendirdiğimiz zaman aynı sıvı ve aynı ortamda e, bu düzenekler kurulduğuna göre bu cisme uygulanan kaldırma kuvveti onun batan hacmiyle doğru orantılıdır. Birinci şekle bakarsak bir hacim battığında bu cisme on beş Newton'luk kaldırma kuvveti uygulanıyorsa üç hacim battığında uygulanan kaldırma kuvveti kırk beş Newton'dur. Bu bilgiyi yerine yerleştirelim. E, kuvvet olarak gösterelim şekil ikide. Demek ki bu on beş Newton ağırlığındaki cisme şekil ikide kırk beş Newton'luk e, kaldırma kuvveti uygulanmaktadır. E, bu cismin dengelenmesi için de ipte burada otuz Newton'luk bir gerilmenin meydana gelmesi gerekmektedir. Altıncı sorumuzda X cisminin havadaki ağırlığı elli Newton olup cismin ağırlığı D bir öz kütleli sıvıda kırk Newton, D iki öz kütleli sıvıda otuz Newton ölçülmektedir. E, sıvıların cisme uyguladığı kaldırma kuvveti sırasıyla F bir ve F iki olduğuna göre bunların oranı kaçtır? Şimdi havadaki ağırlığı elli Newton olan bu cismin D bir öz kütleli sıvı içindeki ağırlığı kırk Newton olduğuna göre, ölçüldüğüne göre demek ki bu sıvı bu cismi burada on Newton hafifletmiştir. Yani e, bu cisme on Newton'luk bir kaldırma kuvveti uygulamıştır. Şekil ikiye bakarsak e, bu cisim havadaki ağırlığına göre burada yirmi Newton daha az ölçüldüğüne göre e, bu cisme e, yirmi Newton'luk kaldırma kuvveti uygulanması gerekmektedir. Buna göre bu kaldırma kuvvetlerinin oranları on bölü yirmiden bir bölü iki olarak bulunur. Yedinci soruda şekildeki düzenekte cisim iki D öz kütleli sıvı içinde yay ve iple dengededir. Buna göre kaba musluktan iki D öz kütleli sıvı ile karışabilen D öz kütleli sıvı akıtıldığında ip gerilmesi T ve yayın gerilme kuvveti F nasıl değişir demiş.
Şimdi yorumlayalım bunu. Ee, beraberce düşünelim. Şimdi öncelikle ne yaptık? Buradaki kaba öz kütlesi daha küçük olan bir sıvı akıttık. Buna göre e, kaptaki sıvının biz öz kütlesinin azaldığını söyleriz. Buna göre bu cismin de aşağı gitme isteği ne olacaktır? E, artacaktır. Çünkü ona uygulanan kaldırma kuvveti azalacaktır sıvının öz kütlesi azaldığı için. Ama ip esnemediği için gidemeyecektir. Böylelikle yayın boyu değişmeyeceğinden dolayı gerginliği de e, değişmeyecektir. Çünkü e, bir yayın e, üzerinde meydana gelen e, gerilme ya da sıkışma kuvveti yayın boyundaki değişimle doğru orantılıdır. Buradaki yayın boyu değişmediği için gerginliği de değişmiyor. E, ve de kaldırma kuvvetinin e, azaldığını söylemiştik. Bundan dolayı da cismin e, aşağı doğru gitme isteği arttığı için de ip gerilmesi artacaktır. Buna göre cevabımız C olur. sekizinci soruda dalgaların genel özellikleriyle ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Birinci yargıya bakalım. Birim zamandaki dalga sayısına frekans denir. Evet, burada frekansın doğru bir açıklaması yapılmıştır. İkinci yargıya baktığımız zaman bir tam dalga oluşması için geçen süreye periyot denir. Burada da periyodun doğru bir açıklaması yapılmıştır. Üçüncü yargıya bakalım. Dalganın bir periyodik zamanda aldığı yola dalga boyu denir. Burada dalga boyunun yine doğru bir açıklaması yapılmıştır. Üç yargımız da doğrudur. Dokuzuncu sorumuzda aynı esnek yay üzerinde oluşturulmuş yayların genlikleri sırasıyla A bir, A iki, A üçtür. Buna göre A bir, A iki, A üç arasındaki büyüklük ilişkisi nasıldır demiş. Şimdi burada numaralar e, ters yazılmış ama bu e, yayın e, genliği A bir, bunun A iki, bunun da A üçtür. Şimdi genlik şu yükseklik olduğuna göre e, bu e, dalgamızın genliği ile bu dalgamızın genliği birer kare, bunun ise genliği iki kare olduğuna göre A bir A üçe eşittir, A iki ise daha büyüktür. Cevabımız D'dir. onuncu soruda dalgalarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. bire bakalım. Mekanik dalgalar hem enine hem de boyuna dalgalardır. Evet, mekanik dalgaların hem enine olanları hem de boyuna olanları vardır. Bu sebeple de birinci yargı doğrudur. İkinci yargıya bakalım. Hareket yönü titreşim doğrultusuna dik olan dalgalara enine dalgalar demiş. Bu ifade de doğrudur. Peki hareket yönü titreşim doğrultusuna paralel olan dalgalara biz ne diyorduk? E, boyuna dalgalar diyorduk. Üçüncü yargıda da zaten bize bu söylenmiş. Hareket yönü titreşim doğrultusuna paralel olan dalgalara boyuna dalgalar de, de, denir demiş. E, bu yargıda doğru. Cevabımız E'dir.
on birinci soruda bir kenarı iki santim olan eş karelerden oluşan düzlemde dört saniyede oluşturulan dalganın görünümü şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi burada iki tepe arası uzaklık bir dalga boyuna eşitti. Buna göre gördüğünüz gibi bir dalga boyu bir, iki, üç, dört karedir. Her bir kare iki santim uzunluğunda olduğuna göre demek ki burada e, dalga boyu dört kare olduğu için sekiz santimdir. Yani birinci yargımız doğrudur. Ee, daha sonra genliğine bakalım. Genlik şu yükseklikti. Yani iki kare olduğuna göre bu da dört santimdir. Bu da doğrudur. Üçüncü yargıya bakarsak frekans bir bölü sekiz saniye üzeri eksi bir demiş. Bakalım. Ee, şimdi sorumuzda şöyle demişti bize, dört saniyede oluşturulan dalgaların görünümü demişti. Demek ki burada dört saniyede iki dalga oluşmuş. Bir dalga iki saniyede oluşmuş. Bir dalganın oluşması için geçen süre periyot olduğuna göre demek ki bu dalganın periyodu iki saniyedir. Periyot ve frekansın çarpımı da her zaman bire eşit olacağından dolayı e, bu dalganın frekansı bir bölü iki saniye üzeri eksi birdir. Yani üçüncü yargı yanlıştır. Cevabımız D'dir. on ikinci sorumuzda periyodik K bir ve K iki dalga kaynaklarından yayılan dalgaların eşit sürede aldığı yollar şekildeki gibidir. Buna göre dalgaların periyotları oranı kaçtır demiş. Ee, bakalım. Şimdi burada eşit sürede aldığı yollar şekildeki gibidir demiş. Burada kaç dalga var birinci şeklimizde? Bu bir tam dalga olduğu için bir, iki, iki buçuk dalga vardır. Şekil ikiye bakarsak bir, iki, üç, dört tam dalga vardır. Buna göre bir periyotluk sürede bir dalga boylu dalga yol alacağı için örneğin buradaki geçen süreye biz t diyelim. Burada beş bölü iki dalga t sürede oluşuyorsa şekil birde bir dalga iki t bölü beş sürede oluşacaktır. Demek ki bir nolu dalganın e, periyodu iki t bölü beştir. İkinci dalgayı yorumlarsak burada t sürede aynı sürede dört tam dalga oluştuğu için bir dalga t bölü dört sürede oluşacaktır. Yani periyodu t bölü dört olacaktır. Bu T bir ve T ikiyi de biz oranlarsak bunların oranlarını sekiz bölü beş olarak buluruz.